Evet, Göztepe Kemal Hoca ile beraber, Kemal Hoca da geçmiş olsun diyelim, sağlığına kavuştu.
Evet.
Neyse ki takımının başında.
Yoksa Ümit'e kaptıracaktı koltuğu.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi o çok enteresan hocam. Öyle bir deyince dedim ki eğer Kemal hocam yani hastaysa, devam edemeyecekse eyvah, bir de baktım Kemal hocam bana bir telefon. <laughs> Şimdi onu da buradan.
Koşuyorum ha.
Evet. O benim çok değerli bir dostum. Yani antrenörlük diplomamızı da beraber aldık. Onunla beraber. Gerçekten o gelişiyle beraber Göztepe'de büyük bir hareketlenme oldu. Ve ikinci yarının da son maçlarında, bilhassa kupa maçlarında aldığı moralle Orduspor'u da eledikten sonra Göztepe gerçek kişiliğine erişti. Bu Göztepe böyle devam ederse Kartal maçındaki futboluyla da Ali Küçük'ün de tabii ki ayrı bir parantez açmak istiyorum.
Evet.
Çok önemli yerlerde kritik goller atıyor. Bu da Türk futbolunda yeni bir golcünün yaratılışı, çıkışı diye düşünüyorum. Eğer Göztepe böyle devam ederse ilk altıdan sonra da önemli bir hedef yakalayabilir diye.